Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft hakkında bilinmeyen on şey adlı videomuzla karşınızdayız. Arkadaşım Mami her zamanki gibi.
Vah. Evet ben.
Evet.
Yine ben. Hep ben.
Şimdi ilk olarak ben başlayayım istersen. Zorlu moda bir geç geçeyim dur.
Başla.
Zaten zordaymış ya. Bir tane zombi al- alalım.
Ben de alayım devamını. Ve abi. Bunlar niye biz... Püf, oğlum niye game moda geçiyorum? Mal tabii sana gelirler.
Doğru ya. Tamam, game mode bir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse. Şimdi eğer e, kapınızın kırılmamasını istiyorsanız e, kapınızı bir blok yukarı koyun. Böyle zombiler veya başka moblar asla giremez.
Aynen.
Gördüğünüz gibi
Gördüğünüz gibi içeride köylü var. Ama hiçbiri giremiyor.
içeriye köylüye karışamıyorlar çünkü yanlarında ben varım.
Zıplıyor falan. Tamam, buna böyle uğraşsın.
Aynen. Biz diğer videoya geçelim. Diğer arkadaşım anlatsın.
Şimdisi bende. Bunun için şimdi sen ilk önce chest'in içindekilerini göster istersen.
Evet böyle. Evet, torch.
Meşale, kızıltaş, meşalesi, tuzak kapısı, kapı, normal kapı yani. Çit, tabela.
Tabela.
Alıyorum abi ben bunları.
Tamam, bunlar yeter.
Şimdi örneğin böyle,
Game mode'a geç, öyle daha iyi anlatırım.
örneğin suyun altında böyle nefesiniz azalıyor. Azalsın, bekleyelim. Canım gitmeye başlasın. Evet, azalıyor. İki, iki balon kaldı. Bir balon kaldı. Evet. Ve bayağı derinlerdesiniz. Yani bu kısa gibi görünüyor. Hemen şuraya bir tane redstone koyun. Yani pardon, meşale koyun ve canınız yenilendi. Aynısı tuzak tuzak kapısı için de geçerli. Gördüğünüz gibi. Gel istersen sen de buraya.
Evet arkadaşlar, aydınlık burası.
Böyle olur. Aynısı dediğim gibi bunun için de geçerli. Redstone torch yine yenilendi. Kapı için de geçerli. Hop, şöyle açalım. Tamam, kapı, bakın yani hiç suda değil misiniz gibi duruyor. Gel. Gel içeri abi. Ha, tamam. Çit de aynı görevi görür. Şöyle yapalım. Girersiniz yine.
Aynen, bunun için yani bir sürü malzeme var.
Tabela da aynı şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yani
Bu kadar.
bu kadar. Şimdi diğer videoya ben yerine ben geçeyim.
Memo bir. Sıra sende. Abi bir dakika, bu ne ya? Ayarlar.
Arkadaşlar bu şimdi lavlar e, ne kadar çok yüksekteki blokta olursa o kadar çok yayılır. Mesela aynen o kadar fazla akar.
Fazla akar.
Şimdi bir blokluk şeye bakalım. Evet, gördüğünüz gibi dur. Dursun şu. Bu kadar en fazla olabiliyor. Şimdi diğer üst bloğa koyalım. Evet, yayılma şeyine bakalım.
Bir blok fazla oluyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soldaki daha fazla. Evet, diğer videoyu sen başla. Diğer şey sen başla.
Ee, bir dakika. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle chestler açılmaz. Sen de dene istiyorsun.
Evet, dinliyorum şu anda, olmuyor.
Ama eğer üstünü böyle çapayla yapsak chestler açılıyor.
Evet. Gördüğünüz gibi ben de açabildim şu an.
Şöyle yapayım şunu.
Bakalım belki elmas kılıç çıkar. <laughs>
<laughs> Tamam, her neyse bu da sende.
Evet, diğeriyle ben geliyorum. Evet, burada Creeper'ımız var şimdi.
İstiyorsan
Creeper alıyoruz.
game moda geçmen lazım.
Eğer böyle tuğla türü şey basamaklarda Creeper'ı patlatırsanız, aynen dur.
Game moda geçmen lazım.
Ee, böyle yerlerde Creeper'ı koy-, koyarsanız sadece bir blok patlar. Gördüğünüz üzere bir blok sadece patladı.
Yani şöyle galiba bloğu da elinize veriyor yanlış hatırlamıyorsam yani.
Ee, bir emin değilim, bana gelmedi şu anda.
Her neyse.
Bu tamam. Game mode bir, game mode geçelim. Evet.
Evet abi, sıra bende. Şimdi bu makasımızı alalım. Eğer yani etrafta böyle şey arıyorsun, e, mushroom falan arıyorsanız böyle inekler var, mushroom yok. Şöyle makaslarla hepsini kesin. Mushroom veriyor.
Ondan sonra da bunları öldürüp böyle öldürüp
Mesela altı tanesinden yirmi tane mushroom düştü şu an bana. Tam yirmi.
yani sonra öldürüp alıyorum şeyleri, yemekleri.
Ha, tam.
Böyle.
Her neyse.
Neyse, diğer yere geçeyim ben.
Sen de.
Şimdi. Ya sen başla buna. Ya ben bunu anlatayım.
Tamam. Ee, ilk önce chest'in içindekileri göster yine istersen.
Aynen gösterelim. Böyle boyalar var. Mor boya, cam böceği boya.
Ya boyalar işte kısaca.
Her türlü boya ya.
Ya eğer yani etrafınızda işte turuncu boyalı bir koyun falan yoksa size dekorasyon amaçlı istiyorsanız koyunu böyle renklerine boyayabilirsiniz şöyle.
Gördüğünüz gibi.
Sadece elinize rengi alıp sağ tıklamanız yeterli arkadaşlar. Böyle.
Aynen, çok güzel de görünüyorlar gördüğünüz gibi.
Sonra öldürürseniz tabii ki de hangi renkte olursa o oyun düşüyor.
Neyse.
Pembe düştü gördüğünüz gibi. Şu düştü işte.
Aynen. Tamam. Şimdi ben diğer tarafa geçeyim.
Her neyse.
Evet arkadaşlar, balçık ve çakmak taşı ve çeliğe ihtiyacımız var burada. İlk önce başka bir bilgi anlatayım. Eğer böyle tuğlanın kütüğü dediğimiz şey, yani ben öyle diyorum. E, böyle şeyler koyarsanız siz dışında hiçbir köylü, e, balçık lazım, her şey mob geçemez.
Ya mob kısacası.
Siz dışında tabi.
Hayvanlar falan da dahil.
Evet. Ama bunun işte, e, asıl amacım bu değil. Şimdi balçık, etrafımızda bir sürü balçık oluyor genelde. E, ama buraya toprak koyun bir.
Dur lan. Tam koyabilirsin.
Aynen koyayım ya. Şöyle.
Lan koy koy ya, yanlışlıkla ben barışçıl aldık ya onun için.
Ha. Pardon. Neyse ya, şu toprakları koyayım ya. Bir şey, bir şey olmaz. Şimdi buraya bir tane balçık koydunuz diyelim. Şöyle büyüyor neyse. Eğer bunu öldüremiyorsanız, parçalarına bölünüyorsa, şimdi tabii küçük. Ya büyüyünce öldüremiyorsanız, parçalarına bölünüyorsa altına çakmak taşı ve çelik koymanız yeterli. Böyle yanar ve ölür. Evet, diğer sıradaki şey koyayım.
Bu çoğu şeyde geçerli. Örneğin ya bu bilgilerde yok ama
Ama bu bölündüğü için, bölündüğü için.
şimdi eğer yani inekten böyle şey düşmesini istiyorsanız yine onun da altını yakabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi yanarak size pişmiş et verecek.
Evet. Aynen pişmiş et veriyor böyle.
Pişmiş et.
Neyse diğer kesen geçelim.
Ee, arkadaşlar böyle tek tek kazmak istemiyorsanız böyle kumları, gravel'ları falan, elinize sadece torç bulunması yeterli. Şöyle torcu kırıp altına koyun. Gördüğünüz gibi olur.
Kendinden gördüğünüz gibi. Şimdi diğer tarafa geçelim.
Aynısı redstone torch için de geçerli. Şöyle.
Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar Örste denedik. Örste olmuyor. <laughs> Onun için boşuna denemeyin.
Evet arkadaşlar, diğer tarafa geçeyim. Evet, şaltere ihtiyacım var. Evet, aldım chest'ten. Şimdi böyle bir yoldasınız. E, bir vagonla gidiyorsunuz diyelim. E, yolunuzu değiştirmek istiyorsanız, mesela iki yol yap-, yapmak istiyorsanız bir şalter almanız yeterli. Şalteri böyle koyuyorsunuz. Bir tane vagon alıyorsunuz. Dur alayım hemen. Aldım. Şimdi buraya koydum, biniyorum. Eğer yolumu değiştirmek istiyorsam şaltere tıklamam yeterli. Gördüğünüz gibi yol değişti. Bir daha deneyelim isterseniz son olarak örneğin böyle. Yol değişiyor. Evet, sıradakine geç. Ya ben geçeyim ya. Şimdi arkadaşlar.
Ben de lan git.
Tamam, sen başla ya.
Şimdi elinizde bir yani kılıçla hiçbir blok kıramazsınız. Bir dakika ben geliyorum.
Evet, isterseniz ben de deneyeyim.
Tamam anne tamam. Evet arkadaşlar kusura bakmayın. Dediğim gibi e, istediğiniz yani elinizde kılıçla hiçbir blok kıramazsınız. Şu an game mode'dayız. Yani kırılmıyor. Hiçbir şekilde kırılmaz.
Game mode olsak bile yani düşün artık.
Hemen game mode sıfıra da geçeyim ben.
Bu arada konuyla ilgisi yok ama e, bir obsidyeni dört dakika elli üç saniye içerisinde kırabilirsiniz.
Gelmiş.
Tek elle sadece. Öyle yani. Kırılmıyor değil. Neyse. Arkadaşlar bu video bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.